Merhaba.
Merhaba.
Bize öncelikle kısaca kendinden bahseder misin?
Ben Beren Bilgin. Şu an Hacettepe Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği 4. sınıfa geçtim. Teknokent'te bir şirkette, Simsoft Teknoloji'de staj yapıyorum.
Ben yapay zeka mühendisi 3. sınıf öğrencisiyim. Genel olarak veri bilimi, görüntü işlemi üzerine falan yoğunlaşıyorum. Öyle diyebilirim size.
Bir üniversiteden beklentilerin neydi ve Hacettepe bunu karşılayabildi mi?
Üniversite olarak Türkiye'deki zaten en büyük üniversitelerden biri. O konuda beklentimi karşılamadığını söyleyemem. Ya eski olması, kampüsün konumu belki ya da ulaşım, yurt gibi olanaklar biraz beklentimi düşürmüştü. Ama şu an arkadaş ortamımdan dolayı, tanıdığım insanlardan dolayı, bölümde aldığım eğitimden dolayı çok mutluyum.
Dersler beni çok yoğunlaştırmadan kendi gelişime imkan sağlayacak kadar boşluk verebilsin de. Hacettepe bunu biraz sağladı. Mesela derslere gitmeden dersleri geçebilme olanı falan oluyor burada. Hani hocalar sağ olsunlar akademik olarak ve hayat bakış açısı olarak çok fazla şey katıyorlar.
Kampüs imkanları sence nasıl? Yeterli oluyor mu?
Yurt olanakların, barınma olanaklarının kesinlikle arttırılması gerekiyor. Ulaşım da zaten yani metrodan Hacettepe'nin kampüsünün içine gelmek 10 dakika alıyor otobüste, yaklaşık 5 kilometrelik bir yol. Ya o nedenle bunlar negatif ama onun dışında dediğim gibi kampüste yaşamak mükemmel bir üniversite deneyimi sağlıyor.
Kampüsün imkanları şöyle, tabii bir özel okul değil burası. Neticede bir devlet üniversitesi. Yeter, ya benim şu an hani ihtiyacım olup da gideremediğim bir şey yok. En azından öyle söyleyebilirim. Yani isteyip de erişemediğim bir şey olmadı genel olarak kampüste.
Hacettepe sana nasıl bir sosyal çevre sağladı?
Girdiğim toplulukların bana çok büyük bir hem sosyal hem de kültürel katkısı olduğunu söyleyebilirim.
Bir kere her yerden insan var. Hani Türkiye'nin her bir şehrinden insan var. Farklı farklı bölümlerden insanlar var. Bakış açısı olarak çok fazla şey kattı. Hani farklı farklı insan, çok fazla insan olduğu için çok farklı bakış açısı katabiliyor. Yani sosyal çevrenin ne kadar geniş olması bir insanı o kadar etkiliyor diyebilirim.
Peki bu okul topluluklarından biraz bahsedebilir misin?
Topluluklar şöyle, çok farklı farklı topluluklar var. Eğer bir eksikliğini falan gördüğünüz topluluk varsa kendiniz açabiliyorsunuz eğer işte arkadaşlarınızla bir araya gelip. Aktif olması gereken topluluklar aktif diyeyim en azından. Mesela satranç topluluğu falan bile var yani. Okçuluk topluluğu falan var yanlış hatırlamıyorsam. İşte ACM topluluğu var zaten şu an bünyesinde bulunduğumuz. Genel olarak topluluklar aktif ve böyle tanışma toplantıları falan oluyor. Üniversiteye yeni gelen öğrencilerin kesinlikle buna katılmasını tavsiye ederim. Eğer topluluklara katılıp böyle buluşmalara falan katılmazsanız genelde yalnız geçirme ihtimaliniz daha yüksek olur.
Tüm bölümlerin kendi toplulukları var ve gerçekten özellikle üniversiteye yeni gelenlerin alışması için çok yardımcı oluyorlar.
Neden yapay zeka mühendisliği bölümünü tercih
Önce hatta sınava girmeden önce böyle bir Eylül gibi falan yanlış, Eylül Ağustos olabilir emin değilim.
Baktım bölümleri açıp dedim ki hangi bölüm bana hitap eder? Sonra bilgisayar mühendisliğini biraz araştırırken yapay zeka mühendisliği diye bir mühendislik olduğunu fark ettim. Donanımla ilgilenmek istemiyordum. O zaman geriye bir tek yapay zeka seçeneği kaldı. Yapay zeka araştırınca işte veri biliminde falan beni etkiledi. Hani güzel para da var. Sektöre çok büyük açık da var. Onu da söyleyebilirim. O yüzden direkt bilgisayar mühendisliğindense yapay zekayı tercih ettim diyebilirim. Sadece yapay zeka yapmışım tercih yani.
Bu bölümü tercih etmek için illa bilgisayar bilgimizin olması gerekiyor mu? Senin bilgisayarla aran nasıldı?
Tam sorusunun adamıyım sanırım. Ben matematik okumak istiyordum. Zaten aslında yapay zekayı bilgisayardan farklı olarak tercih etmemin nedeni de matematiğe ve daha istatistiğe olan ilgimdi. Ve şöyle bir şey söyleyebilirim. Yapay zeka multidisipliner bir alan olduğu için hem bilgisayar bilimlerini hem de daha temel bilimler sayılan matematik ve istatistiği çok fazla içinde barındırıyor. Bundan dolayı ilk başta bir bilgisayar bilginizin olmasına çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben böyle başladım. Ama hazırlık boyunca sürekli problem çözme yeteneğimi geliştirmek için Python gibi temel düzeydeki dil seviyelerinden kendi kendime öğrenmeye çalışıyordum. O şekilde zaten birinci sınıfı çok rahat atlatabildim. Ya bilgisayar bilginizin olması gerektiğini söyleyemem ama kesinlikle bir problem çözme yeteneği veya algoritma yeteneği çok önemli bence bu bölümde.
Yapay zeka mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği arasında kalmış bir öğrenci tercihini neye göre yapmalı?
Hı.
Sence bu iki bölüm arasında ne gibi farklar var?
Kendinizden emin değilsiniz. Hani ben bilgisayar üzerine gideceğim ama yapay zeka da olabilir, web development da olabilir, işte mobil oyun da tasarlayabilirim falan gibi bir şey varsa kafanızda kendinizden emin değilseniz direkt bilgisayara gidin. Yapay zeka biraz daha işin sonraki kısmı. Ha ben şu an yapay zeka mühendisiyken tekrardan bilgisayara dönebilirim ama vakit kaybetmiş olurum. Ama aynı şekilde kafanıza oturttuysanız ben veriyle uğraşacağım diyorsanız, çünkü veri geleceğin petrol gibi bir şey şu an. Daha çok bilgisayarla vakit kaybetmektense işte donanım dersleri falan almaktansa direkt yapay zekaya yönelip daha sonrasında donanımla ilgili bir sıkıntı çıktığında o zaman öğrenmek daha mantıklı olabilir. Yani bilgisayar mühendisi üzerine yüksek lisans yapıp yapay zeka mühendisi olmuş bir insanla neredeyse aynı sayılıyoruz. Sadece bilgisayar mühendisinin bildiği donanım kısmını işte birkaç daha teknik kısmını bilmiyoruz.
Bölüm müfredatından biraz bahseder misin?
Tabii. Ya ilk iki senemiz zaten bilgisayarla neredeyse aynı. Bir yapay zeka mühendisinin de şu an yapay zekayı yazılımdan bağımsız düşünemeyeceğimiz için iyi bir algoritma ve ya algoritma temeli olması gerekiyor. Bölümde aslında bize bunu sağlamak için işte toplam 3 tane Python, C++ ve Java ile farklı alanlarda dilleri öğreniyoruz.
Bunun dışında zaten mühendisliklerin temelinde olduğu gibi fizik, matematik gibi temel bilimlerin olduğu dersler yer alıyor. Daha sonrasında da 3. ve 4. sınıfta bilgisayardan farklı olarak yapay zekaya tamamen özelleşerek seçmeli dersler alıyoruz. Burada da istediğimiz alanlarda, yani yanlış hatırlamıyorsam bölüm sayfasından da daha ayrıntılı kontrol edebilirsiniz. Deep Learning ve Machine Learning, robotik programlama ve sağlık olmak üzere 3 temel alandan, hatta 4'tü Deep Learning ve Machine Learning sanırım ayrılıyor. Bu 4 alandan birine yoğunlaşıyoruz.
İlk yıl genel olarak birinci ve ikinci dönem teknik, temel mühendislik dersleri, işte matematik, fizik. Bir de temel bir tane kodlama dersimiz var. Python ve Java olarak. İkinci sınıf biraz daha bölüme giriyor. Daha data structure ve algoritmalar falan dersleri var. Üçüncü sınıfta biz bilgisayar mühendisleriyle ayrılıyoruz. Biz daha çok yapay zekaya kayıyoruz. Onlar istediği alana kayıyorlar. 3 ve 4. sınıf genelde bu şekilde. 4. sınıfta temel hani hangi alana yöneldiyseniz artık o alana doğru seçmeli dersleriniz oluyor. 1-2 bilgisayar mühendisliği gibi, 3-4 daha çok yapay zeka üzerine kayıyor.
Bölüm %100 İngilizce. Dersler tamamen İngilizce nasıl yürüyor? Hoca hiç Türkçe konuşuyor mu?
Evet, hoca arada bir Türkçe konuşuyor. Özellikle mesela işin sohbet kısmında Türkçe dönüyor zaten. Mesela İngilizce anlatıyor hoca. Benim İngilizcem yeterli değilse ben Türkçe soru sorduğumda hoca bana cevap verebiliyor Türkçe bir şekilde. İngilizce olması çok problem değil. Hoca dersi İngilizce anlatıyor ama hani çok detaylı, önemli bir kısım varsa tekrar onu Türkçe tekrar edebiliyor. Tabii hocadan hocaya değişiyor bu durum ama
Hacettepe Yapay Zeka Mühendisliğindeki en sevdiğin 3 dersi saymanı istesem bunlar neler olurdu?
Discrete matematik benim en keyif aldığım derslerden biri. Fuzzy Logic, bir de Image Processing.
veri yapıları, algoritmalar, Java dersimiz vardı, Object Oriented programı vardı. O üçünü çok sevmiştim.
Bölümündeki hocalardan memnun musun ve akademik kadroya dikkat ederek mi bu bölümü seçtin?
Bölüme gelirken akademik kadroyla ilgili hiçbir fikrim yoktu. Ama şu an gerçekten özellikle bir kısmının, bazı hocaların bayağı iyi olduğunu düşünüyorum. Ve gerçekten hem onlarla iletişim halinde olmak hem bana gerektiğinde destek vermeleri beni çok mutlu ediyor. O nedenle hocalarıma buradan sevgiler.
Hacettepe Yapay Zeka Mühendisliği'nin yeterli ve donanımlı bir bölüm olduğunu düşünüyor musun?
Girdiğimiz kadarıyla şunu söyleyeyim, çok iyi anlatıyorlar. Hani şu ana kadar yapay zeka derslerinin hepsini anladığımı düşünüyorum. Şu an 4. sınıf olan arkadaşlarım. Bu konuda hocaların yeterli olduğunu söylediler ve dersleri iyi anladığını söylediler.
Yapay Zeka Mühendisliği'nin senin için en zor yanı nedir?
Çok zorlanmıyorum yani. Genel olarak bir şeyde yapay zeka varsa hoşuma gittiği için eğlenerek yapıyorum yani. Ama genel olarak eğlendiğim için zorlandığımı söyleyemeyeceğim.
Senin eğitiminde sana yardımcı olmuş bir tüyo ya da tavsiye verebilir misin?
Hazırlıktayken özellikle birinci sınıflarla konuşuyorduk ve bir arkadaşım bana demişti ki Tüm dilleri öğrenmeye çalışmak, kendini derslere hazırlamak yerine algoritma mantığını öğrenmek için kendine bir dil seç ve o konuda gerçekten iyi ol. Ben de birinci sınıfa başlamadan önce Python'ı seçerek kendi kendime bir şeyler geliştirmeye çalışıyordum. Bence bu gerçekten yapılabilecek en önemli şeylerden biri olabilir.
Bölümdeki ödev yoğunluğu nasıl?
Birinci sınıfta zaten hiç kodlama dersi bilmediğiniz için verilen en ufak ödev bile size zor geliyor. O yüzden yoğun gibi düşünüyorsunuz. İkinci sınıfta ödevler çok fazla yoğun değil. Genel olarak teorik dersler ağırlıklı. Ama 3 ve 4'te size hem ödev veriyorlar hem de hani o dersin laboratuvarında ödev veriyorlar. Bir de dersin içerisinde proje veriyorlar. O yüzden 3. ve 4. sınıf genel olarak yoğun oluyor.
Hacettepe Yapay Zeka Mühendisliği'nin en sevdiğin yanı nedir?
Labların uygulama bazlı olması, bu kadar fazla uygulamaya itmesi öğrenmemizdeki en büyük etkenlerden biri. Onu çok seviyorum. Aynı zamanda Ali Hoca ve Ebru Hoca gibi hocaların sadece akademik kadroları olmayıp gerçekten çalıştıkları yerlerden bize getirdikleri bilgiler ve bunları bizle paylaşmaları bence
Peki yapay zeka mühendisleri mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışıyorlar?
genel hatlarıyla bahsedecek olursam savunma sanayi özellikle görüntü işleme açısından en çok tercih edilen alanlardan biri. Aynı zamanda sürekli yapay zeka ile ilgili yeni şirketler açılıyor ve yapay zeka temelli problemler çözülmek isteniyor ya da üretiliyor ya da çok saçma oldu ama o nedenle ya birçok şirket, devlet ya da dediğim gibi savunma sanayinin birçok alanı çalışma açısından çok geniş. Aynı zamanda veri bilimine de yönelebiliyoruz. Dolayısıyla büyük şirketlerde de ya da küçük şirketlerde de çok fazla bu alanda ihtiyaç var. Bu kadar.
Yapay zeka mühendisleri mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışabilirler?
Neredeyse her alanda çalışabilirsiniz. Yani şu an savunma sanayide de yapay zeka kullanılıyor. Atıyorum bir kafeye gittiğinizde orada da yapay zeka kullanılıyor olabilir. Hani marketingde kullanılabilir. Hani kamuda bile kullanılıyor şu an yapay zeka. Bölümü iyice kavradıktan sonrasında işsiz kalma ihtimaliniz çok düşük.
Ve son olarak iyi ki Hacettepe Yapay Zeka Mühendisliğini tercih etmişim diyor musun?
Evet, gerçekten evet. Burada yaşadığım her şey tüm deneyimler açısından burada olmaktan mutluyum.
Teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ve son olarak iyi ki Hacettepe Yapay Zeka Mühendisliğini tercih etmişim diyor musun?
Ben Hacettepe'den memnunum. Onu söyleyeyim. Hacettepe genel olarak bana çok fazla şey kattı. Hem ortamı çok iyi, hem akademik kadromuz çok. Yani diğer bölümler hakkında konuşamam ama bizim akademik kadromuz gayet yeterli. Genel olarak güzel Hacettepe.
Katıldığın için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal.
İyi günler.